Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size Blackpink yeni eşyanı tanıtacağım. Ama bu sefer çok yeni yeni eşyalar. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Bu arada Blackpink eşyalarımı 2'yi çekiyorum. Arkadaşlar burada bir Blackpink <laughs> eşyam var.
Poster.
Poster.
<laughs> Devam et istersen Beren.
Evet, devam edelim. Burada bir Blackpink kapı süsüm var arkadaşlar. Burada bir Blackpink kutum var. Üstü böyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel değil mi? Kutumun üstü böyle arkadaşlar. Gerçekten çok güzel değil mi?
Hı. Şimdi içini göstermeye başlayalım.
Aynen arkadaşlar. Burada bir Blackpink defterim var. İçi böyle biz yazmıştık zaten.
Böyle yani içinde bir şey yok. Boş içi böyle boş.
Aynen. Yani sıradan ben yanlışlıkla sormuşum arkadaşlar.
Normal bir defter.
Ama gerçekten Blackpink şey çok güzel değil mi?
Evet.
Arkadaşlar burada da böyle Blackpink eşyalarım var. Gerçekten çok güzel.
Bu defteri bilirsiniz zaten öbür videomuzdan.
Hemen öbürüne geçelim. Jennie sevdiğim için böyle Jennie böyle squish yaptım.
Böyle. Burada da böyle bir Blackpink yastıklarımız var. Kamera tam odaklamıyor olabilir.
Burada da Blackpink fotoğraflarım var arkadaşlar, minik minik. Jennie'yi sevdiğim için arkadaşlar böyle bir kapı süs yaptım.
Süremiz az olduğu için burada bir sürü poster var. Bunları gösteremeyeceğiz. Başka bir videomuzda inşallah gösteririz. Eğer böyle videoların devamlı gelmesi için like atmayı unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olun.
Evet arkadaşlar. Böyle Blackpink kapı süsleri, <laughs> kapı süsleri dedim.
Burada Blackpink posterleri. Şöyle Blackpink şey Lisa, Jennie ve Jennie var.
Minik minik fotoğraflar. Ve Jisoo. Burada da var bir
Burada da böyle benim yatağımın yanında tam olduğu için Rose, Lisa var.
Rose, Lisa. Şurada da Lisa var.
Lisa var, Lisa var. Ben daha çok Lisa'yı seviyorum. JenLisa TV'ye de abone olmayı unutmayın. Burada şimdi bir K-pop takvimimiz var. K-pop takvimine Lisa'yı koymuşlar. Burada da böyle Aralık ayını hani Blackpink'i koymuşlar.
Burada da dev bir Blackpink posterimiz var.
Hoşçakalın.